Size hizmetlerimi sunabilir miyim bayım, canınızı sıkmadan? Korkarım ki bu kuruluşun kaderini elinde bulunduran saygıdeğer gorilla anlaşmayı pek bilmiyorsunuz. Gerçekten de Hollanda dilinden başka dil bilmez o. Siz davanızı savunmak için bana izin vermedikçe sizin ardıç rakısı istediğinizi asla anlamayacaktır.
Ardıç rakısı.
İşte bakın, boynunu böyle sallayışı benim kanıtlarıma boyun eğdiğini gösteriyor olmalı. Gerçekten de davranıyor. Acele ediyor. Akıllı bir yavaşlılıkla. Şanslısınız. Homurdanmadı. Hizmet etmek istemediği zaman bir homurtu yeter ona, hiç kimse üstelemez. Keyfinin kahyası olmak kaba hayvanların bir ayrıcalığıdır. Ama izninizle bayım. Size hizmet etmekten mutlu olarak artık kendi masama dönmeliyim. Nasıl? Teşekkür ederim size. Eğer can sıkıcı bir kimse rolü oynamayacağımdan emin olsaydım bu teklifinizi kabul ederdim. Fazla iyisiniz. Bu yüzden bardağımı sizinkinin yanına koyacağım. Öyleyse bir gece yarısı Paris rıhtımında başınıza geleni ve hayatınızı nasıl da tehlikeye atmamayı başardığınızı anlatın bana. Yıllardır gecelerimde çınlayıp duran ve sizin ağzınızdan söyleyeceğim şu cümleyi tekrar edin. Ey kız! At kendini suya da ikimizi birden kurtarma şansına bir kez daha ereyim. Bir kez daha ha? Bir kez daha. Ne kadar da büyük ihtiyatsızlık, öyle değil mi? Peki bu sefer kabul ederse ne olacak dostum? Gerçekten de kendinizi suya atacak mısınız? Su ne kadar da soğuktur, öyle değil mi? Ama neyse ki artık her şey için çok geç. Şimdi her şey için çok geç. Çok şükür ki öyle.